Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Makyajı başlıktan da anlayacağınız üzere far kullanarak yaptım. Eyelinerım, maskaram ve rujum dahil hepsini far kullanarak yaptım. Aynı şekilde cilt makyajımda. Merak ediyorsanız izlemeye geçebilirsiniz. Ama öncesinde size ufak bir duyurum var. Biliyorsunuz ki size yaklaşık bir iki ay önce falan 100.000 aboneyi geçtiğimizde bir özel video yapmıştım ve orada size söz vermiştim, bir buluşma yapacağım, gelmek ister misiniz diye. Ve o buluşma anı geldi çattı. Çok yakın bir zamanda benim doğum günüme denk getirmeye çalışacağım. Doğum günüm zamanlarına, yani 28 Eylül veya öncesinde olacak. Yani 26-27 olabilir. Okul tarihlerine göre değişiyor. Bir buluşma yapacağım. Buluşma %80 ihtimalle Üsküdar'da olacak ama eğer olmazsa zaten yerini size tekrar bildireceğim. O yüzden de çok net bir şekilde yer belli edemiyorum. Ama dediğim gibi %80 ihtimalle Üsküdar'da olacak. Hafta sonu olacak. Çok erken bir saatte de olmayacak ama geç bir saatte de olmayacak. Bir buluşma. Benim de hani ufak bir doğum günü partisi gibi bir şey olacak sizinle benim aramda. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi kaç kişi geleceğini tahmin edemiyorum. O nedenle de net bir sayı lazım bana. Aynı şekilde buluşma yapacağımız yere de net bir sayı vermem lazım. O nedenle de yanda görmüş olduğunuz anket yerine buluşmaya gelebileceğinize dair evet veya gelemeyecekseniz de hayır işaretleyerek bana net bir sayı vermiş olacaksınız ki bu beni çok mutlu eder. Ve şöyle bir şey daha var. Doğum günü partisi gibi bir şey olacak evet ama kendinize hediye getirmek zorunda hissetmenizi istemediğim için hiçbirinizden hediye kabul etmek istemiyorum. Zaten bana en büyük hediye sizin o gün oraya gelmeniz ve benim sizinle tanışmam olacak. Buna gerçekten canı gönülden inanabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. Umarım çok güzel olur. Ayrıntılar için zaten Instagram hesabımda belirteceğim. Her şeyi duyuracağım diyorum ve videoyu izlemeye geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Tekrar merhaba. Şimdi hemen makyaja başlayacağız. Öncelikle far bazı olarak ben ten rengi bir far kullanacağım. Aslında far bazı bildiğiniz gibi farların daha iyi tutunmasını sağlamak için kullanılan bir şeydir. Ben böyle nötr renk bir far kullanarak göz kapağımın rengini nötrleyeceğim. Farlarım zaten pigmentasyona güvendiğim farları seçtim. O yüzden pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada zaten inşaatı duyuyorsunuz. Bugün bu videoyu gerçekten çekmem gerekiyordu. Çünkü sonraki günlerde maalesef yoğun olacağım. O nedenle de maalesef bu sese katlanmak zorundayız. Lütfen şimdiden kusura bakmayın. The Balm'ın Matrimony paletindeki bu matli rengini tüm göz kapağıma uyguluyorum. Uyguladıktan sonra buradaki hemen altındaki Matte Lopez rengini alıyorum. Birazcık da Matte Rose rengiyle karıştırıyorum. Bu videodaki en kolay kısmı yapıyoruz şu an. Farlı gözüme uygulamak. Esas kısımlar ilerleyen zamanlarda olacak. Bu renkleri karıştırıp böyle gözümün katlanma kısmına uyguluyorum. Buradaki bu mat red rengini alıyorum. Bu mat bir kahverengi. Bunu da böyle yine crease bölgeme birazcık böyle çizgi çizeceğim ve bunu sonra dağıtacağım. Bu da cut crease görünümü verecek birazcık.
Sonra böyle yassı, sıkılı bir fırça alıyorum ve buradaki mat rengini tekrar alıp böyle göz kapaklarımın rengini birazcık daha beyazlaştırıyorum. Şu anda ekranda eyeliner'ı nasıl yaptığımı görüyorsunuz. Fardan eyeliner yapmak için elinize gereken malzemeler çok basit. Bir tane far bazı, bir tane de siyah mat bir far veya eyeliner'ı ne renk yapmak istiyorsanız o renk bir farınızın olması gerekiyor. Öncelikle far bazından birazcık elinize döküyorsunuz veya işte eyeliner yapmak istediğiniz kaba. Bu arada ben Catrice'in Prep and Fine far bazını kullandım. Elimdeki en memnun olduğum far bazı bu. Sonra birazcık da mat bir fara ihtiyacım var. Bunun için de elimdeki böyle paletimde, hatta hiç kullanmadığım bir paletimdeki siyah farı seçiyorum. Sonra far bazıyla farı bir güzel karıştırıyorum. Ve işte size eyeliner. Eğer eyelinerınız bitmişse ve acil bir şekilde eyeliner'a ihtiyacınız varsa bu yöntemi kullanarak çok kolay bir şekilde eyeliner yapabilirsiniz. Şimdi bu eyeliner'ı uyguluyorum. Şimdi videomuzun amacı gereği kapatıcı kullanamayacağım için buradaki bu mat ring rengini tekrar alıyorum. Eyeliner'ımın altını birazcık daha kapatıp böyle eyeliner'ımı daha çok belirginleştiriyorum. Ayrıca da göz altlarımı da kapatmış oluyorum bu şekilde. Şimdi maskara işlemine geliyoruz. Maskarayı yapmak için de tamamen kendim bir şey uydurdum. Belki siz bunu bir yerde de görmüşsünüzdür ama ben mantığımla hareket ederek böyle bir şey yapsam olabilecek diye düşündüm. Sizlere göstereceğim. Eyeliner uyguladığımız gibi yapıyoruz. Aynı şekilde far bazımızdan biraz ekliyoruz. Birazcık mat bir siyah far ekliyorum. Birazcık da bir damla iki damla kadar da yağ ekliyorum. Yağ herhangi bir yağ olabilir. Badem yağı, zeytinyağı. Ben elimde bu yağ vardı, bunu kullanıyorum. Bunları karıştırıyorum ve böyle bitmiş bir maskaramın fırçasını alıyorum ve şimdi bunu uygulayacağım. Öncelikle kirpiklerimi kıvırıyorum. Beklediğimden iyi sonuç verdiğini söyleyebilirim. En azından renk konusunda. Ama size tavsiyem, böyle bir şey yapacaksanız siz de öncesinde kirpiklerinizi kıvırın. Ve sonuç. Gerçekten çok memnun kaldım. Günlük kullanıma oldukça uygun oldu. Gördüğünüz gibi renk konusunda tam simsiyah oldu ve performans açısından da güzel oldu. Zaten bu birazcık da fırçaya bağlı. Eğer mesela eskimiş, bitmiş bir maskaranızın fırçası çok iyi performans gösteriyorsa bu yani fırçayla alakalı. Dediğim gibi hani içindeki maddeyle pek bir alakası yok bence.
Ve ben sonucu çok beğendim. Şimdi şu bulaştırdığım yerleri siliyorum. Şimdi yüz makyajına geliyoruz. Maalesef ki çok araştırdım. Kendim de bir şeyler yürütmeye çalıştım. Ama sadece farla ve hani far ana madde olarak diğer şeyler kullanarak hiçbir fondöten yapımı ile ilgili bir şey bulamadım. Ben de düşünemedim. Hani genelde mesela BB krem yapılabiliyor. Hani fondötenle nemlendiriciyi karıştırıyorsunuz vesaire vesaire ama farla iş çok uzuyor. O nedenle ben sadece farı pudra olarak yüzüme uygulayacağım. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Farımı böyle sık kıllı bir fırçayla uygulayacağım. Bu da Zoeva'nın 102 numaralı fırçası. Bunu uygulayacağım. Böyle daha yoğun olmuş olacak uyguladığım yerler. Tabii ki bundan muhteşem kapatıcılıkta bir sonuç beklemiyordum. Ama öyle de oldu zaten. Ama yine de beni idare eder. O kızarıklığımı falan alması bile yetti benim için. Kontür için de paletimdeki bu Matte Events rengini kullanacağım. Zaten bronzermış, işte allıkmış, highlighter'mış, bunların hepsi zaten toz ürünler. O nedenle bu konuda pek zorlanmayacaksınız. Birazcık da burun kontürü yapacağım. Bunun için de Nascita'nın bu kontür fırçasını kullanıyorum. Yine aynı Matte Events rengini alacağım. Fazlasını siliyorum ve burnumun kenarlarına uyguluyorum. Allık olarak BH Cosmetics'in Galactics paletindeki bu Jüpiter rengini uygulayacağım. Highlighter olarak da Maybelline'in yine The Rock Nudes paletindeki bu baştan ikinci sıradaki rengi uygulayacağım. Ve sıra ruj işlemine geldik. Ruj için de ben Pastel'i Nude serisindeki 83 numaralı farı kullanıyorum ve bir de elimde böyle dudak maskesi olarak kullandığım, adını telaffuz edemediğim ama şu an sizin gördüğünüz bu dudak maskesi var. Lip balm şeklinde, yani dudak maskesi ama yoğun nem veren bir ürün. Bu ikisini karıştırarak kendime bir ruj elde ediyorum. Pastelin farını seçtim çünkü son zamanlarda bu metalik görünümdeki rujlar gerçekten çok popüler olduğu için ben de bunu seçeyim dedim. Bu ikisini karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla dudağıma uygulayacağım. Aa, çok güzel. Ay çok güzel bir renk oldu. Ve makyajımı bitiriyorum. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır bu videoyu izlerken. Çünkü emin olun ben yaparken çok keyif aldım ve size de birçok şey öğrettiğimi düşünüyorum. Hepsinin sayenizde bence birkaç bir şey keşfetmiş oldum. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Güzel kalın, hoşça kalın.